Topu tübermesine geri pas verdirerek gol attı çatmıştı.
Beşiktaş Karagümrük. BeşiktaşKaragümrük, Beşiktaş 3-1 kazanır.
3-1 skor da verdi Sinan Engin.
FenerbahçeSivasspor. Ben sana söylüyorum 2-1 Fenerbahçe kazanır. Galatasaray Denizli 4-1 5-1 falan öyle biter. Galatasaray kazanır.
Galatasaray kazanır diyor. Ahmet Çakar ne diyor?
İlk defa bu akşam bir şey yapacağım, hiç yapmadım. İki maçın tahminini yapmayacağım. Çünkü zaten iki maçın tahminini içimde biliyorum ama bunu Türkiye ile paylaşmayacağım.
Allah.
Denizli Galatasaray maçı da minimum 3 fark olur. Galatasaray lehine tabii.
Ama merak ediyor hocam insanlar.
Hayır, söylemeyeceğim.
Söylemeyeceksin.
Konuşmama özgürlüğümü, hakkımı.
Sonra bana söyleyecek misin?
Hayır.
Peki.
Benle mezara gidecek.
Apo abim ne diyormuş?
Çok büyük bir...
Salı gününe kadar hocam zaten mezarla salı günü belli olacak.
Salı günü.
Bu arada salı gecesi 23.30'da derin futbol yapıyoruz.
Beyaz Futbol özel. Deri futbol.
Yarın maç olmadığı için derin futbol yok.
Salı gecesi beraberiz.
Salı gecesi o büyük gece, gece alev alev
Ne zaman
Deri futbol salı
derin futbolda karşınızdayız.
gelecek o büyük
günü sapılı.
Büyük gece
gece? Ne zaman gelecek o
Gelecek o
O
büyük
büyük gece.
büyüyecek.
bekliyoruz sizi.
Ne oldu, resimler ne oldu?
geliyor.
Sahilde.
Evet, Abdülkerim hocamın tahminlerini alalım.
Beşiktaş 1, Karagümrük 1.
1-1.
Fenerbahçe 2, Sivasspor 1. Denizlispor 0, Galatasaray 5.
Rasim Ozan.
Beşiktaş 1, Karagümrük 2. Fenerbahçe 0, Sivas Spor.
Baba siz oğlum kıçınız açık mı yattınız? Sen ne oynuyorsun? <laughs> Hepiniz mi sen de?
Fener.
Hoca gibisin.
Birlikte uyumuşlar.
<laughs> Beraber mi uyudunuz?
Ben demin dedim.
Beraber mi uyudunuz?
Ama ben demin dedim.
Siz kıçınız açık yattınız.
Karagümrük 2, Beşiktaş 1.
<laughs> Allah'ım ya.
Fenerbahçe 0, Sivas 1 ve
Ha. Aferin.
Bak açığa aferin.
Denizli Galatasaray maçı.
Her yerin açıkta yatmışsın.
Denizli Galatasaray maçı da bu skora basın. Bahisçiler. Denizli 0, Galatasaray 10.
Yavaş.
10-0.
Yavaş.
Hay Allah'ım ya.
Adana Demirspor'a.
Şimdi her şeyden
Beşiktaş Yazal'da 10-0 bitecek.
önce bu maçların
Peki.
Gel.
hakemleri çok önemli.
Ya.
Bu maçları yönetecek olan hakemler
Galatasaray 10, Denizli 0.
Yarın açıklanacak.
adaletli olsunlar. Adam gibi, insan gibi maç yönetsinler, gördüklerini çalsınlar. Galatasaray Beşiktaş maçında dur bir dakika, Galatasaray Beşiktaş maçındaki hakem herkes söylüyor 4.
Bak hakemler tehdit ediyor.
dakikada Donk'un kırmızı kartı. Hepsini unuttuk.
Evet.
Beşiktaş kötü oynadı diye maça fazla falan girmedik. Baktık bütün hakem görüntülere baktık bir sürü.
Oo.
Babel'in golünü offside olduğunu bile tartışıyorlar falan.
Ne?
Hep söyleniyor, unuttuk. Bunu unuttuk sevgili MHK. Bu maçı unuttuk. Bu maçı unuttuk. Adaletli ne Karagümrük ne Sivas, hiçbirisinin canı yanmasın.
Tekirdağ.
Adam gibi delikanlıca maç yönetin. Şu ligi Elinizin, yüzünüzün hakkıyla temiz temiz bu işi bitirin abicim. Ha, eliniz yüzünüzü bir şeye bulaştırmayın. Anlıyorsunuz yani.
Hiç üzülmedim buna.
Oh hadi kapat.
Hiç üzülmedim.
Salı günü Galatasaray'ın şampiyonluğa
Kaç kaç biter Denizli Gaz?
5-0 dedi.
10-0 ya da 8-0. Senin İngiltere maçı gibi. 8-0.
O maçta oynamadı ya.
Ya Zalat mı Zalat? O da 8-0'dı. O maçta 8-0'dı.
Aa, neyi ima
Oo.
Öyle değil mi?
ediyorsun?
Gecenin sonunda fena atışmalar var.
Neyi ima ediyorsun?
İngiltere maçını söylüyordu. Niye Zalat'ın maçını söylemiyorsun?
Peki Fenerbahçe şampiyon olursa bana teşekkür edecek misin? Resmen biz şampiyon yapmış olacağız yani.
Kime?
Biz.
Galatasaray'a teşekkür edecek misin diyor.
Aa, ya Galatasaray Fener olsun diye mi?
Derbide yendi ya o sayede.
Kendi olsun diye yaptı. Fenerbahçe puan kaybetti mi Galatasaray mağlup oldu mu Galatasaray şampiyon.
Salı günü peki sen yılların
Niye 10-0 diyorsun o zaman?
Abdülkerim'i Karagümrüklü Aposu'sun. Salı şampiyon belli olur mu? Cumartesi mi belli olur?
Bence son haftaya kalır.
Bana göre de cumartesi belli olacak.
Bakalım ne olacak?
Son haftaya.
Galatasaray 10, Denizli 0.
Kaç?
10-0, 10.
10-0 mı?
Çok iddialı bir açıklama oldu.
10-0 olacak. Hadi bakalım göreceğiz. Bir gün var, bir gün var.
Peki ben de